Türkiye'nin Mardin ilinde soylu bir ağanın biricik varisi olan güzeller güzeli Aslıhan Yenilmez. Yine Mardin ilinin köklü ve saygın ağasının tek oğlu olan Kemal Soylu. İki düşman ailenin yegane barışık yapmasının temel nedeni, bu iki gencin aşkı olacağı bir gerçek. Kemal düşman olsalar da Aslıhan ile gizli aşk yaşamakta ama babasından korktuğu için bu ilişkisini şimdilik gizli tutmayı tercih etmekte. Kemal vatani borcunu yapmak için asker gider ve Aslıhan'ın babası da kızını başka birisi ile evlenmesi için söz verir. İşte olaylar bundan sonra başlar ve yer yerinden oynar. İki efsane gencin ibretlik aşk öyküsü, Kızgın Aşıklar yakında sizlerle.